Kuruluş yılların
Siz nasıl Liberal Demokrat Parti'ye katılma ihtiyacı hissettiniz?
ben ben ben, ben doksan e, söyleyeyim doksan altıydı galiba. Yaz tatiline geldim. Ben ne Besim Tibuk bilirim, ne Net Holding, ne Liberal Parti. Ayağımı uzatmışım, kanal kanal dolaşırken abi adam çıktı, benim aklımı okuyor adeta. Bir de Reagan yılları beni çok
Hmm.
Aa, evet.
etkiledi. Ronald Reagan'ın ekonomik politikaları, söylemleri.
Hmm. Yani Thatcher'la Reagan'ın şey o
Evet, o dönem. E, ondan sonra geldim Besim Bey, Besim Tibuk adlı Liberal Demokrat Partisi. Ertesi gün çok etkilendim, gittim partiye. Yeni kurulmuş bir partide de kaldırımdan geçen çeviriyorlar, gel üye yapalım diye. Biz de girdik, bir form doldurduk. Virüsü o gün kaptık. Akşam toplantı var, gelir misin? İşte üye olur musun?
hemen o.
Görev alır mısın? İyi geleyim, hoşuma gitti. Besim Bey'i dinlemeye başladım orada falan. O şekilde e, girdim. Ama ben yani liberal demokrasiyi e, kitaptan değil, Amerika'da yaşayarak, hissederek öğrendim.
Evet.
E, Besim Bey de onun üstünü tamamladı yani. Besim Bey'den duyduk.
Hadi belki Türkiye versiyonunu.
Türkiye versiyonu, evet.
E, Sabahattin Bey, şimdi Almanya